Biz Türk gencinin gücünü Naim Süleymanoğlu'nun halteri göklere kaldırışından, dünyanın en başarılı sporcusu seçilmesinden anladık. Biz Türk gencinin zekasını henüz on altı yaşındayken dünyaya adını duyuran en başarılı genç kadın girişimci Neval Çam'dan anladık. Biz bir Türk gencinin asla pes etmeyeceğini, bahane üretmeyeceğini, daima başarıya inanmayı, kolları olmadan dünyaya gözlerini açmasına rağmen yüzmede Avrupa şampiyonu olan Sümeyye Boyacı'dan anladık. Onlar ise bu gücü senden aldılar. Umudu uzaklarda arama. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda. on dokuz Mayıs Atatürk'ün gençlere armağanı. Minnetle.